Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 13.000 kupa olacağım. El Primo ile girdim. Bu son maçım, kazanabilirsem. Birinci olmam gerekiyor sanırım. İkincilik değil de birincilik. Yani garantiye almak istiyorum bir yandan da. Sabahtan beri uğraşıyorum çünkü deli oldum, çıldırdım. Kaç maç yaptığımı sayamıyorum. Artık şundan bir win alıp mega kutu açmak istiyorum. Bir de bana uzun zamandır karakter çıkmıyor ya. En son Jacky çıktı. Jacky zaten süper ender. Çok kolay çıkıyor. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Bir tane bile efsane yok. Bu arada kuzenim daha 7000 kupalarda Sandy'si vardı. Geçen gün beni aradı. Telefonda konuşuyor. Leon çıktı diyor. Bir tane kutu birikti. Bastım, tıkladım. Bir şey deniyor. Leon diyor. Beni deli ediyor. Sonra ben delirdim. Hayır. Hayır. -5 ne ya? Tamam. Artı 9 lazım. Birincilik. Brock. Birincilik. Bir birincilikte tam 13.000 kupa alıyorum. Masayı unuttum ya. Şu anda yani bu son maçım olabilirdi, olmayabilirdi. İkincilik değil, birincilik istiyorum ya. Sabahtan beri uğraşıyorum. Supercell de bir tane karakter vermiyor bana. Bak Supercell bir tane karakter veriyor. Supercell, Supercell. Bir tane istiyorum. Bir tane, bir tane. Bir tane efsane mi ver bana ya? Bir tane de yok ya. Güzel. Şöyle. Takım arkadaşım yanında duruyorum da onun canı benden daha azalmış. Güzel. Oradan birini aldım. Tamam. Bir tane takımı hallettik. Uçalım. Yıldız gücünü, bu aksesuarı seviyorum bu arada. Şimdi ben seni nasıl öldürürüm? Hadi be. Geç bastım. Aksesuara bastım ama geç kaldım. Ultin yok mu? Ultin ne zaman harcadın? Geri geldi en azından. Al al al. Boş ver beni. Sen al. Sana yükle. Güzel. Evet. 14 yüklü kesin. Win garanti. Garanti win.
Aa, ben öldürdüm. Evet arkadaşlar, 13.000 kupa aldım. <laughs> Artık 13.000 kupayım. Sabahtan beri çıldırdım, delirdim ama 13.000 oldu. Evet, artık önümüzde bir tek 14.000 kaldı. Tıkladım. 5 yazacak zaten. Aynen öyle. Düşünsenize bir şey geliyor. Bir şey veriyor. Güzel, Jacky yükseldi. Max'i de basacaktım. Çıkmadı. Üzgün müyüm? Evet. Çünkü çok bekliyordum ya. Aslında çıkmayacağını da biliyordum. Çıkmıyor. Karakter çıkmıyor ya. Bari bir aksesuar verseydi. Olsun. En azından oldu 13.000. Görüşürüz.